Biz. Edebalı nerede?
O olmadığı için ben buradayım Osman.
Lafı dolandırma. Sorumu cevapla.
Edebalı da kızı da gitmiş. Ama nerede olduklarını bilmem. Uzun sürmez.
Pençemin ucunda olduğunu unutmayasın.
Beni öldürmek şu anda isteyeceğin son şeydir Osman.
İblis.
Selcan Hatun.
Sen ne dersin? Selcan Hatun Söğüt'te bile değil.
Öfken zekanı gölgeledi Osman. Her kuytuda karanlık bir gölgemiz olduğunu unutursun.
Selcan Hatun'a ne yaptınız?
Buna biz değil, sen karar vereceksin. Şu anda her şeyden habersiz kervansarayda konaklıyor.